Rahmetli anam derdi ki, bu dünyada insanın en çok ihtiyaç duyduğu şey güven duygusudur. Ağaç toprağa güvenmek ister, köklerini salar iyice. Toprak rüzgara güvenmek ister, tohumları serpsin oradan oraya diye. İnsan bir göğse güvenmek ister, bir ele, bir nefese güvenmek ister. Sırtını dayadı mı ağaçlar gibi sapasağlam dursun ister. Ben o güvenme duygusunu çok erken kaybettim. Bir gün pütürlü elleriyle saçlarımı tarayan anam yoktu yanımda. O güler yüzüyle beni okula yollayan, çantama her sabah salçalı ekmek koyan anam yoktu. O gidince kırıldı içimde güven duygusu. Babam vardı ama bir baba ananın yerini tutabilir mi? Pembe bütün acılarımızı örtebilir mi? Ben o gün anladım. Güvenmek insanın en büyük ihtiyacı. O duygu gidince bütün duygular peşi sıra gidiyor. İnsan baştan aşağı huzursuz, baştan aşağı tedirgin ve baştan aşağı bir endişe yumağına dönüyor. Sonra o çıktı karşıma. Hem de en ihtiyaç duyduğum anda. O güven duygusuna en muhtaç olduğum anda. Çekip çıkarıverdi beni. Anamdan sonra beni bırakan o güven duygusu yeniden geldi.
Ve ben bir kere daha kendimi o huzurun içinde hissettim. Ben Cemile, yüz altmış üç Cemile, Veysel'in Cemile'si. Bu hayattan ne öğrendin derseniz bana, pek çok şey öğrendim. Ama en önemlisi güven duygusuydu. İnsanı insan yapan, bir bebeği ana karnında huzur içinde uyutan, büyüten o güven duygusuydu. Bizi biz yapan o güven duygusuydu. Ama korkuları da vardı insanın. Ve en büyük korkusu o güveni kaybetmek. O güvenli alanın dışına çıkmaktı belki de.